Kütüphane güneş gibi yolumuzu aydınlatır. Okuyana bilgi verir, zekaları parlatır. Kitap alan okuyan yücelir hiç durmadan.
Kitap alan okuyan yücelir hiç durmadan. Yener bütün engelleri kimselere sormadan.
Okumanın dünyası zenginleşen bir sonsuz. Mutluluk nedir bilmez yaşarsa insan onsuz.
Aradığım her kitap kütüphanemde vardır. Okumayı sevmeyenin ufku karanlık ve dardır.
Kitaplar can dostum. Onu sevmek şahane. Vaktim yoktur diyerek okumamak bahane.
Bir küçük kitabı okumak doyurmuyor. Ruhundaki açlığı güzelim boş vakitler.
Güzelim boş vakitler geçmesin kahvelerde, kütüphaneler açık sizi bekler her yerde.
Kitap iyi bir dost, iyi bir arkadaş. Bazen anne baba, bazen kardeş. Doğruyu gösteren bir yoldaş, can dostum kitaplar.
Çok çok okuyalım, bu uğurda coşalım. Mutlu yarınlara kitap ile koşalım. Engelleri, zorlukları bilgiyle aşalım. Can dostum kitaplar.
Kütüphaneler kitaplar ile dolu. Dizi dizi haydi çocuklar heyecanla bekliyorlar bizi. Okuyalım, geliştirelim kendimizi. Can dostum kitaplar.